Yıldız Tozu Şehri, her gece gökyüzünden süzülen parıldayan yıldız tozlarıyla kaplanan rüyaların en tatlı olduğu büyülü bir yerdi. Şehrin sakinleri yıldız tozlarının etkisiyle huzurlu bir uyku çeker, sabahları dinlenmiş ve mutlu uyanırlardı. Ancak son zamanlarda bir tuhaflık vardı. Yıldız tozları eskisi gibi parlamıyor, şehrin üzerine sönük bir şekilde yağıyordu. Bu durum şehirdeki uykuları da etkilemişti. İnsanlar huzursuz rüyalar görüyor, sabahları yorgun ve mutsuz uyanıyorlardı. Zeynep ve Can, şehrin en meraklı ve cesur çocukları olarak bu tuhaf olayı araştırmaya karar verdiler. Zeynep ve Can, şehrin en yaşlı ve bilge sakini olan Bilge Baykuş'un yuvasına gittiler. Bilge Baykuş, onlara endişeli bir sesle yıldız tozunun rüya hırsızı adında kötü bir gölge tarafından çalındığını söyledi. Rüya hırsızı, yıldız tozunu kullanarak şehrin rüyalarını çalıyor ve insanları mutsuz ediyordu. Baykuş, onlara rüya hırsızını durdurmanın tek yolunun çalınan yıldız tozunu geri getirmek olduğunu söyledi. Ancak bu yolculuk tehlikeli ve zorlu olacaktı. Bilge Baykuş'un tarif ettiği rüya mağarasına doğru yola çıkan Zeynep ve Can, mağaranın girişinde konuşan rüyalarla karşılaştılar. Rüyalar, onlara rüya hırsızının saklandığı yeri gösteren bir harita verdiler. Haritada rüya hırsızının Kara Orman'ın derinliklerinde yaşadığı yazıyordu. Kara Orman, şehrin en tehlikeli ve gizemli yeriydi. Ancak Zeynep ve Can, yıldız tozunu geri getirmek için bu tehlikeli yolculuğa çıkmaya kararlıydılar. Kara Orman'a adım atan Zeynep ve Can, gizemli sesler, parıldayan rüya çiçekleri ve konuşan hayallerle karşılaştılar. Ormanın derinliklerinde ilerledikçe tehlikeler de artıyordu. Ancak kardeşler zekalarını, cesaretlerini ve arkadaşlıklarını kullanarak her engeli aştılar. Konuşan hayallerden ipuçları aldılar, parıldayan rüya çiçeklerinin yol göstericiliğinde ilerlediler, gizemli seslerin şifrelerini çözdüler. Uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından Zeynep ve Can, rüya hırsızının kalesine ulaştılar. Kale, karanlık ve ürkütücü bir yerdi. Kalenin içinde rüya hırsızının yıldız tozunu hapsederek şehrin rüyalarını çalmaya çalıştığını gördüler. Rüya hırsızı onlara yıldız tozunu asla geri vermeyeceğini söyledi. Ancak Zeynep ve Can kararlıydılar. Zeynep ve Can birlikte bir plan yaparak rüya hırsızını alt ettiler. Rüya hırsızının zayıf noktasını buldular ve onu kendi yarattığı karanlık rüyalara hapsedecek bir düzenek kurdular.
Rüya hırsızı yenildiğinde yıldız tozu serbest kaldı ve parıldamaya başladı. Zeynep ve Can yıldız tozunu şehre geri getirdiler. Yıldız Tozu şehri yeniden yıldız tozlarının parlak ışıklarıyla aydınlandı. Şehirdeki uykular düzeldi, insanlar yeniden huzurlu rüyalar görmeye başladılar. Zeynep ve Can, yıldız avcılarının en cesur üyeleri olarak şehrin kahramanları oldular ve her gece gökyüzüne bakıp maceralarını hatırladılar.